Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben sizler. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Nebulous oynuyorum arkadaşlar. Nebulous videosunda daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Ben e, içinde var ya böyle müthiş yani ya. Ben oynarken çok yani çok güzel benim için bu oyunu oynamak arkadaşlar. Ee, tam oynarken ben niye bunu video çekmiyorum dedim ve şimdi arkadaşlar hemen beraber oynayacağız arkadaşlar. Video çekeceğim. Aynı arkadaşlar ne gibi ee, söyleyiverin ismi aklıma gelmiyor. Agario gibi arkadaşlar. Aynı çok güzel ya. Ama bu arkadaşlar yani çok sev ah be. Ah be. Ah be. Ama arkadaşlar ben bunu daha çok seviyorum arkadaşlar. Yani benim için bu bir bağımlılık arkadaşlar. Yani şu anda bağımlıyım ben bu oyuna arkadaşlar. Yani çok güzel ya. Siz de oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, İzlenmeler çok olursa arkadaşlar bu videonun devamını getireceğim arkadaşlar. Hedefimiz birinciliğe girmek arkadaşlar. Hedefimiz birinci olmak arkadaşlar. Yani çok büyükler var. Nasıl olacağız bilmiyorum. Ve otuz iki bin arkadaşlar birincinin puanı. Sağ üst köşeden görebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynen. Şu mavi şeyleri arkadaşlar toplamamız lazım. Bunlar bizim büyümemizi sağlıyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar biliyordur ama ben yine de arkadaşlar söyleyeyim. Abicim dur. Dur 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 dur. Aha, bunlar bunlar takım işte. Dur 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 dur. Abi yapma. Yapma abi. Yani çok zor olacak arkadaşlar burada büyümemiz. Burada büyümemiz cidden bayağı zor olacak. Heh, bak bunları arkadaşlar almamız lazım ama e, biraz büyüyünce yani onun büyüklüğünü geçince parçalanıyoruz arkadaşlar. Eğer oraya girersek aynı kara deliklerde. Kara delikler arkadaşlar saklanabiliyoruz. Şimdi zaten göstereceğim. Kardeşim oh thanks. Teşekkürler. Güzel. Hadi bakalım. Birinci olacağız arkadaşlar inşallah bu oyunda. Alamazsak yapacak bir şey yok. Çok deli olacak ya. Arkadaşlar şimdi takımlaya gireceğim. Bakalım bunda nasıl yapacağım. Diğerine birinci olamadım. Biz kırmızılarız arkadaşlar, görüyorsunuz. Kırmızılar, kırmızılardanız. Ve ikinciyiz. İnşallah güzel bir şey yapacağız arkadaşlar yani bununla. Kardeş bir el at bana. Bir el at lan bana. Ben bir büyüyeyim ya.
Ops ops ops. Dur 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 dur. Şunun içine giren var ha. Ah lan. Futbola girdim arkadaşlar. Şimdi de bakalım yine kırmızıyız. Niye biz kırmızıyız? Heh, gol attılar. Ha, biz atmışık. Güzel, bir dört bir. Ha, şunu almam lazım hemen. Al al, tamam, güzel. Güzel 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 güzel. Bunun mantığı arkadaşlar topu alıp kaleye gol atmak. Arkadan yeşil, yeşiller geliyor. Kaptırmamamız lazım. Bana ver lan. Bana ver oğlum topu. dört bir yeniliyormuşuk zaten. Şunu alayım bari. Hadi lan hadi. Güzel. Allah, yanlış yere atıyorsun. Ah be, atmışlar ya. Çok heyecanlandım şu anda. Abicim dur. Dur dur dur. Ha, güzel. Onu alayım lan bari. Abicim değil ah be. Dur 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 dur. Git lan. Ah. Atamayacağız. beş bir yeniliyoruz zaten. Ya yine gol. Neyse orada dur koysun. Of. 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 Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan, başaracağız. Hadi. At artık, at artık, at. At. Güzel. Güzel güzel güzel. dokuz saniye kaldı birleşmemize arkadaşlar. Bir, ben bir birleşsem var ya. Hadi lan. Güzel. Abicim çok deli lan. Hadi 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 hadi. Hadi onu almam lazım artık. Bir bölüm ben de bölüneceğim. Ah. Yaptı yapacağını. Oğlum ben buradan geçemem lan. Dur dur, kendi lane'imize gideyim bari. Oğlum bu birleşirse var ya beni. Tövbe tövbe, neyse. Kardeş ben seni yiyeyim mi be? Güzel lan. Bravo lan. Budur lan işte. Adamsınız lan. Abicim işte bu. İşte bu, koruyoruz. altı üç ama olsun. Çok güzel lan. Abicim şu küçük parçam benim, kimse yemememiz lazım. Güzel. Abicim deli. Çok güzel. İşte bu. iki ve bir. Dehşet bir olaya girdik arkadaşlar. Abicim şu an çok iyi lan. Çok iyi lan. Çok güzel. Ama on saniye. Çok güzel lan. Hadi lan hadi. Ah be. Ah be, yeşil takım kazandı ya. Evet arkadaşlar, böyle daha çok Nebulous gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve sol alt ıı, köşeden de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.